Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Geometry Dash World'un bilmem kaçıncı bölümünü çekeceğiz. Arkadaşlar, artık eski karakterime geçiyorum. Tamam, bu benim için daha güzel oldu. Ön, önceki karakteri pek sevmedim. Hadi bakalım, başlayalım. Allah'ın izniyle bu sefer bitireceğiz. Şimdi... Ah, onu unuttum. Az önce çok iyi gitmiştim ya. Üf. Arkadaşlar, bu arada sizden bu videoya, videoya yirmi like istiyorum. Bakın, yirmi like çok az arkadaşlar. Zaten bir videomu beş yüz kişi izlemiş. Hangi oyunun videosunu çekeyim? Shorts videomu. Ya orası çok zor işte ya. Bu arada arkadaşlar, Brawl Stars videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Tabi izlemek zorunda değildir arkadaşlar. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Ama can ama izlerseniz sevinirim.
Bunun sesi neden bu kadar fazla la? Durun arkadaşlar, sesi kısacağım. Tamam, böyle iyi. Ah be. Neredeyse bitiyormuş ya. Neredeyse bitireceğim arkadaşlar oyunu. seksen dokuz bitmiş oyunu şu anda. Uh. Aha bitirdik. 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 Yeni, yeni bölüme geçiyoruz. Ha? Hmm. Nur be. Şu gözlerim arka plana bir alışamadı. He? Ha? Bölüme alışmam gerekiyor. Hmm. Arka planı gözüm bir tutsa yaparım da ben bu işi. Arka planı gözüm tutmuyor. Hmm. Ah. Ah be.
Ha. He? Arkadaşlar galiba bu level daha zor. Az önceki birkaç videom birkaç önceki videomda bu level geçersem her şey kolay diyordum da bu level ondan daha zormuş. Sonunda şu levelin bittiğini de görebildik sizde. Bir anda o level hiç bitmeyecek sanmıştım. Ama şimdi bu bunu nasıl bitireceğiz? <sighs> Arkadaşlar son on kez daha deneyeceğim. dokuz dokuz. Son dört kaldı arkadaşlar. üç bir. Öldüğüm anda oyunu bu. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videonun da sonuna geldik. <sighs> Arkadaşlar bu arada bu oyunun bu oyunu nasıl indireceğinizi öğrenmek isterseniz arkadaşlar, bunu da size göstereyim bu videoda. Play Store'a giriyoruz. Bunu hepimiz biliyoruzdur. Sileyim şunu. Geometry Dash World. Oyunun adı bu arkadaşlar. Zaten yorumlara koyacağım. Ha, internetim açık değilmiş. Tekrar değil. Ne? Heh. Arkadaşlar oyun bu. Oyun bu. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video gitti, hoşunuza gittiyse yani çok kötü oyunu siyom algılamıyor. Sakın indirmeyin. Bir yıldız bile istem.
Ya. Ya şimdi o, onu videoya koyamayacağım ya. Öf. Neyse ya. Ben videoyu yine de yayınlayayım. Ben yerse zaten kaldırırım. Bay bay.